Merhaba arkadaşlar, Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri videoları kaçırmamak için beni Twitter'dan takip edin ve özellikle bu Telegram kanalıma mutlaka katılın. Bu ikisinin linklerine, katılım linklerini de bu videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Lafı çok uzatmadan hemen Binance'in bu yeni yarışmasına geçelim. Bu yarışmayı çok basit bir dille anlatmaya gayret edeceğim. Özellikle yani hiç bu işlerden anlamayan, piyasaya yeni girmiş arkadaşlar için sıfırdan tertemiz anlatmaya çalışacağım. Binance Türkiye yeni bir duyuru yaptı ve tam 1 milyon değerinde bel dağıtacak bu yarışmayla. Şimdi bu yarışmaya nasıl katılabiliriz? Nasıl bir kazançlar var? İşte bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk önce bu yarışmaya katılmak isteyen arkadaşların Binance TR hesaplarının olması gerekiyor. Dolayısıyla birinci adım Binance Türkiye hesabı oluşturmak. Bunu da şöyle yine videonun açıklama kısmında göreceksiniz. Bakın burada Binance Türkiye %10 indirimli kayıt linkimiz var. Buradan kayıt olarak %10 komisyonlarda indirim kazanabilirsiniz. Bu indirim kodlarını herkes vermez. Dolayısıyla bu fırsatı değerlendirin ve çok daha az para ödeyin Binance'e. Kayıt olmak için de bu linki yine videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oraya tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Bu linke tıklarken şuna dikkat edin. Burada şu şekilde %10 yazması lazım. Yani eğer %10 yazmazsa komisyon indirimi sıkıntı ve şunun olması lazım, referans kimliğinin. Bunlar olursa %10 indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Şimdi ne dedik? 1 milyon TL değerinde bel dağıtılacak. Birinci adım Binance Türkiye hesap oluşturma. Evet, Binance Türkiye hesabımızı açtık. Birinci adımı geçtik. Zaten Binance Türkiye hesabı olan arkadaşlar için bu aşamaya gerek yok. İkinci adım ne arkadaşlar? Şimdi onlara geleceğim.
Şöyle yapalım. Bu şey üzerinden, duyuru üzerinden ilerleyeceğiz ki hem duyuruyu çok daha iyi anlamış olsun herkes, hem de bu duyuruda takıldığınız kısımlar olursa yine videonun açıklama kısmında yazarak ben en kısa zamanda yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi bu yarışma ikiye ayrılıyor. Şampiyonlar ve şanslılar olmak üzere ve tam 1 milyon TL değerinde bel dağıtılacak. Dolar demeye alışmışım, o yüzden takılıyorum, kusura bakmayın. Yani iki farklı kategoride de yarışma olacak ve ikisine de katılıp puan toplayıp bu ödül havuzundan payımızı alabiliriz. Yarışma dönemi ise bugün başladı. Yani 1 Ocak 2022 ile başladı. 7 Ocak 23.59'da bitecek. Dolayısıyla yarışma dönemi çok ama çok önemli. Hemen bunu sadeleştirirsek şu şampiyonlar ve şanslılar. Yani iki tane, yani bu yarışma ikiye ayrılıyor. Şampiyonlar ve şanslılar olmak üzere. Şanslılar olmak üzere ikiye ayrılıyor ve ikisinde de ödül havuzu var. Bu şampiyonlar ve şanslılarda, yani şampiyonlarda 600.000 TL değerinde bel dağıtılacak. Şanslılarda ise 400.000 TL değerinde bel dağıtımı yapılacak. Şuraya da TL yazalım. Yani şu ikisini topladığımızda gördüğünüz gibi 1 milyon TL yapıyor ve dolayısıyla toplamda 1 milyon TL'lik bel dağıtılacak. Bu iki farklı kategoride. Burada şu kısım da önemli. Dediğim gibi yarışma dönemi. O yüzden buraya onu da hemen ekleyelim. Kimse şey yapmasın. Yani süre. En önemli husus 7 gün. 7 günümüz var bu yarışma için. Şimdi geliyoruz. Birinci yarışma şampiyonlar. Burada amaç en yüksek puanı toplamak ve en yüksek puanı toplayanlar sıralanacak. Yukarıdan aşağıya doğru sıralanacak ve işte birinci sıra, ikinci sıradan birinci sıraya 100.000 TL'lik bel verilecek. İkinci sıraya 50.000 TL'lik, 3'e 30.000 TL'lik, 4 ve 10. sıra arasındakilere eşit dağıtım yapılacak. Yani 140.000 TL'lik bel bu aradakilere bölünecek, eşit miktarda dağıtılacak. Aynı şekilde burada da eşit dağıtım 100.000 TL, burada da 180.000 TL yine eşit dağıtım olacak. Ne kadar fazla puan olursa, ne kadar fazla puan toplarsak bu sırada o kadar üstlerde oluruz ve şampiyon olma şansımız da o kadar yüksek olur. Dolayısıyla birinci olan 100.000 TL'yi kapmış oluyor. Bu kısım bu kadar. Yani şampiyonlar kısmındaki amaç en üst sıralarda yer almak, yani daha çok trade yapıp daha çok puan toplamak. Bunun da detaylarına videonun ilerisinde geleceğim.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Onlar da şu: eğer ilk 50 arasında eşit olursa puanlar, kazananları seçmek adına aralarında bir çekiliş yapılacak. Yani iki kişi aynı sırada puanları eşit diyelim ki Ahmet, Mehmet. Bunların arasında bir çekiliş yapılacak. Hangisi kazanırsa o öne geçmiş olacak. Eğer 50'den fazla kullanıcı yarışma sonunda tam puana, yani 35 puan tam puan oluyor. Yani her gün 5 puan alabiliyoruz maksimum. 5 çarpı 7 35 puan. O yüzden maksimum, yani bir kişi maksimum 35 puan alabilir. Ulaşırsa eğer 35 puana, kazananları seçmek adına tam puan alan kullanıcılar arasında bir çekiliş yapılacak. Yani 50'den fazla kullanıcı yarışmaya katıldı. Yarışma sonunda tam puan aldı diyelim ki 10 kişi var 35 puan alan. Yani bu 10 kişi de birinci sıradaymış gibi de düşünebiliriz. Tam puan aldıkları için bunlar bu 10 kişi arasında çekiliş yapılacak. Çekilişi kazanan kim olursa o alacak ödülü. Şampiyonlar ve şanslılar etkinliği süresince günlük kazanabilecek puanlar sadece, bakın burası çok önemli, BEL TRY paritesinde olacak arkadaşlar. Yani BEL TRY işlem çiftinde işlem yapmazsanız, diyelim ki BEL USDT'de işlem yaptınız, bu geçerli değil, sayılmıyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu çok önemli. O yüzden bunu da buraya yazalım. BEL TRY paritesi. Bu paritede işlem yapıyoruz. Şimdi geliyoruz şanslılar kısmına. Bu ikinci yarışma ne demiştik? 1 milyon TL'lik ödül ikiye bölünüyor. Yani iki tane ayrı ayrı yarışma yapılacak. Biri şampiyonlar yarışması, ikincisi de şanslılar. Yani birinde mücadele var, diğerinde tamamen şansa bağlı, öyle düşünün. Çünkü burası bir nevi çekiliş tarzında falan olacak. Şimdi detaylara gelince daha iyi anlayacaksınız. Burada şunu da şöyle yapalım. Mesela birinci yarışmada maksimum, yani 50 kişiye dağıtım yapılacak. 50 kişi kazanabilir yani birinci yarışmada. İkinci yarışmada ise 100 kişi kazanacak. Yani toplamda 150 kişiye 1 milyon TL'lik bel dağıtımı yapılacak. Şimdi gelelim şanslar yarışmasındaki detaylara. Ne diyor? 100 şanslı kullanıcı 400.000 TL'lik bel ödülünü paylaşacak. Yarışma süresi boyunca Bel TR işlem çiftinde işlem yapan her kullanıcı yarışmaya katılmaya kazanacak. Yani burada amaç şu: Bel TRY ile alım satım yapanlar arasında en az 5 puan toplayan, yani 7 günlük süremiz var. 7 günde 5 puan topladınız diyelim ki. Bu şanslar içerisinde siz de olabilirsiniz. Siz de katılabiliyorsunuz otomatik olarak. O yüzden buradaki şart en az 5 puan toplamak. Puanı nasıl topladığımıza da birazdan tablo üzerinden anlatacağım. Burada en az 5 puan toplayan diyelim ki 200 kişi var mesela. Bu 200 kişi arasından yine seçim yapılacak, çekiliş yapılacak ve 100 kişisine 400.000 TL dağıtılacak. Bu da çok büyük bir rakam. Gerçekten zannediyorum herhalde 4000 TL kişi başı 4000 TL kazanmış oluyor. Bu 400.000 TL 100'e böldüğümüzde kişi başı 4000 TL gerçekten iyi bir rakam. Yani 4000 TL bunu herkes kazanabilir. O yüzden benim zaten en çok vurgulamak istediğim kısım da bu şanslar kısmı. Bence kesinlikle bu yarışmaya katılmak gerekiyor. Tamam, burada atladığımız bir yer var mı? Yok. Her bir şansla kazanan 4000 TL değerinde bel ödülüne sahip olacak. Nasıl puan kazanılır? Şimdi önemli olan kısım burası. Şimdi puan kazanmak için 7 gün süremiz var. Her gün maksimum 5 puan kazanabiliyoruz. Ve buradaki puan kazanma da şu şekilde oluyor. Bel alıp satıyoruz ve günlük kazanılabilecek puan miktarımızı arttırabiliriz. Alım satım miktarlarına karşılık gelen puanları görmek için de bu tabloyu inceleyeceğiz şimdi. Yani ne diyor? Bakın 500 tane bel ne yapıyormuş? 1 puan yapıyormuş. 5000 bel 2 puan bu şekilde. Yani siz örnek veriyorum. Mesela bugün diyelim ki 500 bel alım yaptınız, satın aldınız, 1 puan kazandınız. Aynı bir 5 dakika sonra bu aldığınız 500 beli sattınız, 1 puan daha kazandınız. Bu şekilde alım satım yapılarak puan kazanılabiliyor. Günlük olarak alım satım yapılabilir. Her gün puan kazanabilirsiniz. Alım satım hesaplamasında belirtilen miktarlar minimum miktarlardı. Burada da mesela örnek vermiş. Binance TR kullanıcısı yarışmanın ilk gününde 16.000 bel, ikinci gün ben yanlış söyledim, özür dilerim. Mesela burada 500 bel dedim ya, bunu aldınız mesela 500 bellik bir puan kazandınız, onu hemen sattığınızda 500 beli bir puan daha kazanmıyormuşsunuz. Bu sadece günlük oluyor. Yani sen 500 beli aldın, bir puanı cebe koydun, bir gün sonra diğer gün 500 beli sattın. Dolayısıyla 2 puan kazanmış oldun. Ben buradan bunu anladım. Çünkü burada da onu diyor. Mesela ilk gününde 16.000 bel işlem yaptın. İkinci günde ise 1200 bel işlem yaptın diyelim ki. Ne oluyor? 16.000 bel 3 puan oluyor bakın. Görüyor musunuz? 3 puan alıyor. İkinci günden de 1 puan alıyor. Toplamda 4 puan almış oluyor. Bu şekilde haftalık 5 puan almak, en az 5 puan almak bence kolay. Kolay olduğu için yani bu 100 kişi kullanıcı, yani şu yarışmayı kesinlikle denemek lazım.
İkinci şey, burada dikkat etmemiz gereken şey, gerektiğinde Binance bu şeyi standart, yani kural değişiklik yapabilir ama genelde değişmez tabii ki, ama yine söyleyelim biz. Ve şampiyonlar ödül kazananları şanslar çekilişine katılamazlar. Yani şampiyonlarda kazanan kim olursa olsun bunlar şanslar çekilişine otomatikmen katılamıyorlar. Şimdi gelelim Bel. Mesela bakın fiyatı ne kadarmış? 21.75 arkadaşlar Bel'in fiyatı. Şimdi şurada mesela buradaki o alım satım mantığını anlatmaya çalışacağım. Hani biz bunu 20 TL'ymiş gibi düşünelim. Bel'in fiyatı 20 TL'ymiş gibi eşitleyelim. Yani bir Bel'in şu anda fiyatı 20 TL. Tamam mı? Fiyat bu. Şimdi ne yapacağız? Mesela bugün ilk gün zaten. Bugün Bel alım satımı yapanların puanları yansıyacak. Bunlar dahil edilecek. Mesela 500 Bel bu durumda ne yapmış oluyor fiyatı? 10.000 TL. Ama bu şu demek değil. Yani sen illa 500 Bel alıp işte alım satım yapıp bir puan kazanmak için 10.000 TL'nin olmasına gerek yok. Senin diyelim ki 1000 TL'n vardır mesela. O 1000 TL ile ne yaparsın? 10 kere alım satım yaparsın mesela. 500'e tamamlayabilirsin. Bu şekilde olabilir. Yani oradaki mantık senin paranın boyutu değil, ne kadar trade işlemi yaptığında alakalı, bilginiz olsun. Mesela 500 Bel, tekrar şu tabloyu açalım. Neredeydi o? Heh. Mesela bakın 500 Bel ne yapıyor? 10.000 TL paramız var diyelim ki. 10.000 TL. Ben 500 Bel bugün aldım. Tamam mı? Bir puan cepte. Yarın bu aldığım 500 Bel'i sattım. Ne oldu? 2 puan oldu. Çünkü o gün de 500 bellik işlem yaptım. Üçüncü gün tekrar 500 Bel aldım. 3 puan oldu. Dördüncü gün tekrar sattım. 4 puan oldu. 5, 6, 7 bu şekilde yani 10.000 TL ile 7 puan kazanılabilir mesela ki 4000 TL bu yarışmaya çok rahat katılabiliriz. Ha bir de parası olan arkadaşlarımız, yani ciddi sermayesi olan arkadaşlar zaten şunu kaçırmasın. Yani şu şampiyonlar, çünkü buradaki ödül çok büyük. Birinci sırada 100.000 TL. Burada güzel parası olan arkadaşlar yani burada çatır çutur işlem yaparak her türlü üst sıralara yükselebilir bence. O yüzden yani burayı kaçırmasınlar onlar. Ama diğer arkadaşlarımız da diyelim ki sermayesi az olan arkadaşlarımız için de bu da çok büyük bir fırsat. Çünkü niye? Burada bir şey yok. Hani sıralama yok. En az 5 puan olan herkes arasında bu eşit. Herkes eşit fırsata sahip. Dolayısıyla buna mutlaka katılmak gerekiyor. Ama burada ciddi miktarda parası olan arkadaşlar gerçekten yüksek işlemler yaparak burada da üst sıralara yükselip güzel paralar kazanabilir. Tekrar şöyle gelelim.
Yani tekrar altını çiziyorum. 500 bel aldık diyelim ki. Bu 500 bellik işlem hacmi demek arkadaşlar. Sattın, bu sefer 1000 bellik işlem hacmi oluşturmuş oluyorsun. Tekrar aldın diyelim, 1500 bellik işlem hacmi oluşturuyorsun. Yani alım ve satım hacimleri toplanıyor. İkisi de buna dahil. Eğer yine anlamadığınız yer olursa bu videonun altına sorularınızı sorun. Tekrar son kez özet geçelim şöyle üzerinden. 1 milyon TL değerinde bel dağıtılacak. İlk önce Binance TR hesabı açıyoruz. İndirimli linkten, videonun altından. İkinci yarışma ikiye ayrılıyor. Şampiyonlar ve şanslar olmak üzere. Birinci kategori şampiyonlar yarışmasında 600.000 TL ödül havuzu var. İkinci de 400.000 TL ödül havuzu var. Ve toplamda 7 gün sürecek. Bugün başladı. Önümüzde 7 gün var. Ve sadece Bel TR'ye işlem çiftinde işlem yapmak geçerli. Bunun dışında işlem yapmıyoruz. Birinci yarışmayı 50 kişi kazanacak. İkinci yarışmayı 100 kişi kazanacak. Toplamda 150 kişiye para dağıtılacak. Yani 1 milyon TL 150 kişiye dağıtılacak. Bel'in şu andaki fiyatı 21.75. Hani illa 10.000 TL olması, 1000 TL, yani burada yaptığınız işlem önemli. Umarım o kısmı anlamışsınızdır. Orası önemli. Yine de anlamadığınız kısımlar olursa videonun altında sorun. Yardımcı olmaya çalışayım. Umarım BitCoşar ailesinden kazanırlar. Yani bu yarışmadaki özellikle şu şampiyon, yani şampiyon BitCoşar ailesinden çıkar umarım. Şanslar da inşallah BitCoşar ailesinden çıkar. Ben çünkü şu şanslarda yani güzel şey olacağını, katılım olacağını düşünüyorum. Ama yine de burada sayı az olacaktır. Hani ben kazanamam deyip katılmayan da çok olacaktır. Dolayısıyla fırsat yüksek yani. Buraya herkes katılabilir şanslılara. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.